Herkese selam değerli dostlar. Bugün sizlere 6 Ocak Cuma gününün iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Değerli dostlar, öncelikle sizlere küçük bir hatırlatmalarım olacaktır. Önce onları sizlere hemen aktarayım. Sonra maçlarımıza geçelim. Biliyorsunuz ki videonun açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Oraya gelirseniz sizlere faydalı olacaktır. Yani oraya gerçekten gelmenizi istiyorum. Çünkü orada gerçekten çok güzel bir şekilde kazanıyoruz. Özellikle bugün oradan iyi bir şekilde kazandık. 8 tane maç paylaştık bugün oradan. 7 tanesi kazandırdı ve kupon paylaştık. Kuponumuz da kazandırmış oldu. Yani iki orandan bir tane kupon paylaştık. Güzel bir şekilde de kuponumuz geldi. Bir de arkadaşlar YouTube'daki video tahminlerimiz de çok güzel bir şekilde geçti. Onları da birazdan sizlere söyleyeceğim. Yani Telegram kanalımıza gelmenizi gerçekten çok istiyorum. Oraya gelirseniz sizler için faydalı olacaktır. Hiçbir ücret falan talep etmiyoruz. Oradan ücretsiz bir şekilde tahminlerimizi paylaşmaktayız. Bir de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi de maçlarımıza geçelim. Öncelikle arkadaşlar sesimden dolayı kusura bakmayın, biraz hastalandım, yani boğazım biraz acıyor. O yüzden kusura bakmayın. 6 Ocak sizlere 6 tane maç hazırladım arkadaşlar. Sizler buradan ikili kombinler yapabilirsiniz. 5 Ocak da çok güzel bir şekilde kazandık. Az önce size söylemiştim. 5 Ocak 6 tane maç paylaşmıştık. Bir tane maçımız iptal oldu. Yani maç olmadı. Tahmin, yani 5 tane tahmin verdik. 5 tane tahminimizden şu anlık 4 tanesi kazandırdı. Bir tanesi daha devam ediyor. O da gelir ise full bir şekilde tamamlayacağız. Yani hepsi kazandırmış olacaktır. Umarım o da gelir, yani güzel bir şekilde arkadaşlarımız kazanır. Zaten YouTube'daki arkadaşlarımız da yazdı. Yani bayağı güzel bir şekilde kazananlar var. Sadece bugün değil, yani 5 Ocak değil. İnanın 29 Aralık'tan beri çok güzel bir şekilde kazanıyoruz. Neredeyse yani sadece bir tane maçımız, bazen full hepsi geliyor. Bazen bir tane iki tane yatıyor ama yine de güzel bir şekilde kazandırmaktayız. Hem Telegram kanalımızdan olsun hem de YouTube'dan olsun güzel bir şekilde kazanıyoruz. 6 Ocak'ta sizlere 6 tane maç hazırladım. Buradan dediğim gibi sizler kombin yapabilirsiniz. Ben kendi kombinimi hazırlayacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Zaten bugün paylaştık ve güzel bir şekilde kuponumuz kazandırmış oldu. Onu da Telegram kanalımızdan paylaşacağım. Telegram kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Şimdi de arkadaşlar hiç uzatmadan geçelim 6 Ocak'ın ilk maçına. İlk maçımız İspanya Ligi'nden Elche ile Celta Vigo maçı. Bu maça baktım. Gerçekten biraz sıkıntılı bir maç. Yani gerçekten 6 Ocak biraz bana sıkıntılı geldi. Yani cuma günlerden biraz korkuyorum. Gerçekten çok sıkıntılı oluyor ve maçlar ters köşe oluyor. Buradaki maça ben şöyle diyeceğim. Yani Celta Vigo maçına ben şöyle diyeceğim. Biliyorsunuz Celta Vigo Espanyol karşısında oynamıştı ve kaybetmişti. 3-1 kaybetmişti. Ve biraz da gol atmada sıkıntılar çekiyor Celta Vigo. Zaten ligde de Elche'de biraz kümede. O yüzden burada ben şöyle düşünüyorum. Celta Vigo'nun kazanacağını düşünüyorum ama burada en az böyle 2 tane gol atarak kazanıyor. 2-0 gibi bir skor bekliyorum. Celta Vigo'nun kazanacağını düşünüyorum. Ben burada toplam gol sayısı 2-3 golü aldım. Taraf konusunda falan gitmedim. Toplam gol sayısı 2-3 golü aldım. 1.80 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilir. Yani yüksek oranlı kuponlarınıza bu maçı ekleyebilirsiniz.
Geçelim yine İspanya Ligi'nden Valencia ile Cadiz maçına. Bu maça ben direkt maç sonucu 1 alacağım. Çünkü Valencia'yı çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde oynuyor. Maçlarını da seviyorum. Gol de atıyor, gol de yiyor ama yine de iyi bir şekilde oynuyor. Burada ben Valencia'nın kazanacağını düşünüyorum. Direkt maç sonucu 1'i aldım. 1.40 oranı vardı. İsteyenler bunu bu şekilde alabilir. Arkadaşlar bir de size şunu söyleyeyim ki bazı arkadaşlarımız yazıyor ki işte sen maçları detaylı bir analiz yapmıyorsun, işte konuşmuyorsun. Arkadaşlar ben o kadar konuşsam bu video 1 saat olur. Gerçekten o kadar zamanım yok ve sizin de zamanınızı çalmak istemiyorum. Zaten bunları önceden analiz ediyorum. Zaten siz YouTube'da videolarımı görüyorsunuz. Yani o kadar maçtan veriyor. Mesela 6 tane maç veriyorum. 5 tanesi kazandırıyor. Daha ne yapayım yani, kuponum da kazandırıyor. Kupon da veriyorum, o da kazandırıyor. Ya bundan fazla bir şey nasıl yapayım? Yani sizlere zaten tahmini veriyorum. Zaten bana güveniyorsanız zaten tahminleri oynayacaksınızdır. Yani çünkü 29 Aralık'tan beri hiç böyle kaybettiğimiz yok. Yani kötü bir şekilde kaybettiğimiz yok. Hep kazanıyoruz. O yüzden çok uzatmayı sevmiyorum. Direkt tahminleri söyleyerek geçiyorum. O yüzden bunun için kusura bakmayın. Eğer öyle tahminler işte detaylı analiz istiyorsanız diğer kanalları izleyebilirsiniz. Yani benim kanalımı izlemek zorunda değilsiniz. Diyerek geçelim bir diğer tahminimize. Bir diğer tahminimiz de İspanya Ligi'nden, yani 2. Liginden Sporting Gijon ile Levante maçına. Levante çok güzel bir şekilde gidiyor ligde. Şu an galiba 36 puanı var ve ligde 3. yerde. Zaten 1. yerdeki ile puanı 2 puan farkı var. Bence Levante bu sezon bu şeyden çıkar, yani bu ligden çıkar ve 1. lige geri gelir diye düşünüyorum. Yine de burada Levante'ye çok oran açmışlar ama ben burada biraz şaşırdım. Yine Levante çok güzel gol atıyor, yani gol atan takımlardan bir tanesidir. Bence burada gol atar diye düşünüyorum. Deplasman 0.5 üstüne aldım. Yani Levante'nin bir tane golünü aldım. Az oranı vardı, yani 1.35 oranı vardı ama ben burada bunu böyle değerlendireceğim. Yani kuponunuza bunu ekleyebilirsiniz. Gerçekten Levante çok güzel bir şekilde oynuyor. Bunu da böyle değerlendirdim. Geçelim Hollanda Ligi'ne. Hollanda Ligi'nden Twente ile Emmen maçı var. Bu maça ben şöyle alacağım. Direkt Twente'nin 2 tane golünü alacağım. Yani ev sahibi 1.5 üstüne alacağım. 1.43 oranı vardı. Çünkü gerçekten çok güzel oynuyor. Yani Emmen çok kötü. Yani zaten ligde de puanı bayağı düşük bir seviyede ve bayağı kümeye yakın bir sırada galiba. Yani çünkü hiç sevmiyorum ve hep kaybediyor ve hep gol yiyor. Gol atmakta da zorlanıyor. Bunu şöyle değerlendireceğim ben. Direkt ev sahibi 1.5 üstüne alacağım. Zaten Emmen'de geçtiğimiz maçta Feyenoord karşısında 5-0 yenildi. Twente ise ligde gerçekten çok iyi ve güzel bir şekilde gidiyor. Kaybetse bile yani 3-2, işte 2-1 böyle kaybediyor maçları ve gol atıyor ve rakibi de zorluyor gerçekten. O yüzden burada ben direkt ev sahibi 1.5 üst alacağım. Burada ev sahibinin en az 2 tane gol atacağını düşünüyorum. Bunu da böyle değerlendirdik. Geçelim İngiltere Ligi'ne. İngiltere Ligi'nden galiba bu bir tane kupa, o kupa maçı var. Kupa maçından bir tane aldım. Zaten İngiltere maçları yok şu an. Manchester United ile Everton maçı vardı.
Bu maça ben taraf konusuna veya gole gitmeyeceğim. Direkt 9.5 üst korner alacağım. 1.55 oranı vardı. Manchester United biliyorsunuz geçtiğimiz maçta ligde Bournemouth karşısında 3-0 kazandı. O maçtan güzel bir şekilde kazandık biz. Hem birden 1 aldık. Yani Manchester United ilk yarıyı da kazanır ve maç sonucu yani maçı da kazanır aldık. Hem de ev sahibi 1.5 üstüne almıştık. İki taraflı yani kazandık. İki tane tahmin vermişti YouTube'dan. İkisi de geldi. Aynı şekilde Everton'dan da kazandık. Everton da Brighton karşısında 4-1 yenilse bile biz o maça karşılıklı gol varı almıştık ve güzel bir şekilde de gelmişti karşılıklı gol varımız. 1.60 oranlandı hatırlıyorum. 1.60 orandan güzel bir şekilde kazanmıştık. Burada dediğim gibi çok golüne falan gitmeyeceğim. Çünkü Everton öyle bir takım ki böyle maçı hep kısıtlıyor ve böyle hep 1-1'e ya da 1-0 böyle bitiriyor böyle takımlar ile. Yani çünkü geçtiğimiz maçta da Manchester City ile oynadı. Hep böyle bitti. Manchester United de burada biraz zorlanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden 9.5 üst korner aldım. Daha çok korner çıkacağını düşünüyorum bu maçta. 1.55 oranı vardı. İsteyenler bunu böyle değerlendirebilir. İsteyenler de bunu korner kuponuna ekleyebilir. Geçelim Portekiz Premier Ligi'ne. Benfica ile Portimonense maçı var. Bu maçta ben şöyle alacağım. Birden bir alacağım. Yani Benfica ilk yarıyı kazanır ve maçı da kazanır. Birden bir alacağım. 1.37 oranı vardı. Bunu kuponunuza ekleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten Benfica güzel oynuyor. Ne kadar da Braga karşısında yenilse bile Braga da küçümseyecek bir takım değildir. Yani geçtiği maçta Braga karşısında yenilmişti. Aynı şekilde Portimonense ile Casa Pia karşısında 2-1 yenilmişti. O yüzden burada ben yine yenileceğini düşünüyorum. Zaten maç sonucu birin oranını açmamışlardı. Yani hiç tahmin açmamışlardı. O yüzden burada ben Benfica'nın ilk yarıda en az bir tane gol atarak maçı da galibiyet ile bitireceğini düşünüyorum. Birden bir aldım. 1.37 oranı vardı. İsteyenler de bunu böyle değerlendirebilir. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Sizler buradan kombinler yapabilirsiniz. Zaten Telegram kanalımızdan da kuponumuzu paylaşacağım. Yani Telegram kanalımızdan her gün canlı maçlarımızı, kuponlarımızı paylaşmaktayız. Bugün özellikle çok güzel bir şekilde kazandık. Dün de maçlardan güzel bir şekilde kazandık. Yani gerçekten çok iyi bir şekilde gidiyoruz ve böyle devam edeceğiz ve güzel analizler sizlere sunacağız. Bunu da sizlere söylemiş olayım. 6 Ocak tahminlerimiz bu şekildeydi. 7 Ocak tahminlerimiz de gelecek. Yani bugün çekeceğim onu da. Yani o tahminlerimiz de hazır. Güzel bir şekilde detaylı analiz yaptım. Zaten dün gece uyumadan güzel bir şekilde detaylı analiz yaptım. 7 Ocak da gelecek. 6 Ocak zaten sizlere bugün verdim. 5 Ocak daha devam ediyor. Eğer o maçımız da yani son maçımız da gelir ise 5 Ocak'ı tam bir şekilde kazanmış olacağız. Yani full bir şekilde hiçbir maçımız yatmadan kazanmış olacağız. Şu anlık 4 tane maçımız kazandırdı. Bir tanesi de devam ediyor. O da umarım gelir diye düşünüyorum. Maçlarımız bu şekildeydi. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.